Görmüyor mu? Ben yaklaşık otuz takıldım mı?
Bu duvar için valiliğe dilekçe verdik. Çevre şehirciliğe dilekçe verdik. Aynı zamanda dört beş tane belediyeye dilekçe verdik. Araçlar olmaması gerekiyor dediler. Araçları park ettirilmemesi gerekiyor dediler. Fakat e, nedense ilk günden beri araçlar park ediliyor. E, ve o araçların yani toplamda baktığın zaman on on beş ton ağırlığındaki ağırlık sonucu burası açıldı. Ee, daha önce tabii bu kadar açılmamıştı. Biz dilekçelerimizi verdiğimiz zaman arada açıklık hiç gözükmüyordu. Fakat şu an yani gerçekten tamamen e, yıkılma tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bu apartman on, on tane daire var. on tane daireden dört kişiden saysan kırk kişi yapar yani. Bizim burada tabii belediyeden talebimiz yani burada bir kaza olmadan, insanlara bir şey olmadan, çocuklarımıza bir şey olmadan e, bunun e, yapılması, düzenlenme, düzenlenmesi.
Belediyenin uhdesinde olmayan, vatandaşın kendi parselinde olan bir istinat duvarı. Ee, gittik, arkadaşlarımız, e, mühendislerimiz incelemeler yaptılar. Ee, vatandaşın kendi uhdesinde olan, kendi parselinde olan bu perde duvarla ilgili e, sıkıntıyı kendisinin gidermesi gerekiyor. Fakat şöyle bir durum var. İki parselin tam sınırında arasında üst parselin maliklerine soruyoruz. Sizin mi duvar, bizim değil diyor. Alttaki parselin maliklerine soruyorlar. Onlar bizim değil diyorlar. Yani duvar sağlamken sahiplenilen duvar, duvar arızalı hale gelince, arızalı hale gelince sahipsiz kalmış bir duvar. Hemen bir e, doğrudan temin hizmet alımı şey, yöntemiyle hemen biz o duvarı oradan kaldırıp oradaki gereken güvenlik önlemlerini, o çalışmayı biz yapacağız. Yani vatandaşın istinat duvara sahip çıkmasını bekleyip onun yapmasını beklersek e, maalesef telafisi mümkün olmayan üzücü olaylara karşılaşabiliriz. Onun için belediye olarak biz müdahale ediyoruz. Fen İşleri ekibimiz, Fen İşleri ekiplerimiz müdahale ediyorlar. O müdahale sonrasında sorunu ortadan kaldıracağız. Maliyetini de, maliyetini de duvarın sahibini tespit ettikten sonra onlara rücu ettireceğiz.